Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Kutudan ne çıkacak? Aslında kutudan değil ama bizde kutu olmadığı için şöyle şeyler yaptık. Bunları abim hazırladı, yani içindeki şeyleri bilmiyorum. Ayrıca kameram kötü olduğu için özür dilerim. Neyse, kameram elimden geldi bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunların içinde var. Bunlardan altı tane var. Hepsi kadraja sığıyor mu bilmiyorum. Hatta böyle biraz geri çekebilirim şöyle. Ee, bir, beş, iki, altı, üç, dört gibi sıralanmış. üç tane iyi, üç tane kötü var. İnşallah güzel şeyler çıkar. Şimdi bunları ben seçiyorum. İlk başta seçeceğim. Arkadan ses gelebilir. Hani dışarıda çocuklar falan oynuyor o yüzden. Hmm, şimdi ilk seçeceğim. üç. üç çok bana şey geliyor böyle. Güzel bir şey gibi geliyor. O yüzden üç seçmek istiyorum. Evet. üçü seçiyorum. Şimdi içinden bunun bir kağıt çıkacak. Kağıdın içinde yazını yiyeceğiz. Lütfen güzel bir şey olsun. Lütfen güzel bir şey olsun. Ya ilk baştan da kötüyle başlamazsın ya. Şansım çok kötü. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Limon tozu geldi. Siz bunu ters görüyorsunuz. Limon tozu geldi. Ha, limon tozu. Ters. Yalnız çok büyük. Şöyle görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Ama bayağı büyük. Çok güzel. İki. Ah. Ah, çok kötü bir şey. Hemen yuttum ama tadı o kadar kötü ki. Ağzım yanıyor. Çok kötü bir şey ya. Tamam. Ah. Devam ediyoruz. İkinci olarak bir seçmek istiyorum. Bence güzel bir şey. Haha, işte bu. Bunu yine siz ters görüyorsunuz. Ben size niye göstereyim bilmiyorum ama Coco Pops geldi. Şu Nesquik'ler. Hani böyle sütlü yenilen şeyler var ya, ama bunu sütlü değil. Ama olsun. En azından daha demin yediğimiz o limon tozunu yatıştırır. Çok güzel. Şimdi dört tane kağıdımız kaldı. Tadı çok güzelmiş. <laughs> Şimdi çok çok şeyim ya şu an. Çok kötü bir şey çıkmaz. İki diyorum.
Çık. Ben dedim içinde yok mu, sıkışmış. Ya. Tuz çıktı. Tuz yiyeceğim ya. Yarım çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı değil, çay kaşığının birazını alıyorum şöyle. Hepsini yiyemem çünkü tuz kör eder. Ay. Aa, pardon. Ay bu çok kötü bir şey. Üç tane kağıdımız kaldı. Altı. Ortadaki iyidir. Lütfen. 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 Hayır. Hayır. Acı toz biber. Ya hayır ya. Bir dakika. Of, çok kötü olacak. Bu aranızda bilen vardır. Hani şu noodle'lardan çıkan acı toz biberler var ya, bunlar çok acı ya. Oh. Dökebilecek miyim ki buraya? Döküyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok dökmeyeceğim. Çünkü bunlar acayip acı. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle koyayım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi böyle az gelebilir ama size bu bayağı acı ve ben acı sevmiyorum. Çok fazla sevmiyorum. Çok acı bir şey. Ay kokusu. Ah! Ah, çok acı. Dilim yandı. Geçmiyor. Üç tane. Ah! Dilim çok acıyor. Şu an o kadar çok ki çok acıyor şu. Ah, çok yedim. Ah! Üç tane acı şey, üç tane kötü şey çıktı. Şimdi tatlı şey kaldı. O yüzden iyiyim. Bunu seçiyorum. Zaten tatlı ikisi de. Şunu içeyim çıktı. Güzel şey. Oh! Elmalı kurabiye.
Elmalı kurabiye. Görüyor musunuz bilmiyorum ama elmalı kurabiye. Hmm. Bunu yerim sonra. <laughs> Acımı sindirdim. Güzel. Şimdi beşinci. İnşallah son tat olarak güzel bir şey seçmiştir. Soslu mısır. Soslu mısır. İşte bu. İstiyordum bunu. Aranızda bunu sevmeyen vardır. Ama ben bunu çok seviyorum. Hmm. Çok güzel tadı. Tamam. Bu kadardı. Video bitti. Sizi yakınlaştırayım. Tamam. Kameram hala kötü değil mi? Sonra suyumuzu da içelim. Bu video için çok hazırlandım. Çünkü şuraya bakarsanız görebilirsiniz, görebilirsiniz, görebilirsiniz. Niye uğraştım hemen şöyle söyleyeyim. Kısa bir videonun özü. Bir sürü kağıt kestim, bir sürü kağıt yapmaya çalıştım. Aynı boyda yazmaya çalıştım. Bir sürü bant şey yaptım, birleştirdim. E, kağıtları ben yaptım. Abim içindekileri yazdı. Ve kötü şeyler yazmış. Ağzım hala yanıyor ya. Çok yanıyor ağzım. Olsun. O yüzden bay bay diyorum. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bakın acı bir şey yedim. Çok kötü oldum. Abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim zilini de açmayı unutmayın ki attığım videolar size gelsin bildirim olarak. O yüzden videoyu kapatıyorum. Bay bay diyorum. Abone olmayı beğenmeyi, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.